Hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber aslında genel terimlerin nasıl çalıştığını, mantığının nereden geldiğini göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle siz bir kod yazarsanız bu kodu bir kütüphanenin altyapısını kullanarak yazarsınız. Siz eğer bir kütüphane oluşturmuyorsanız genel anlamıyla bir kütüphane altyapısı kullanırsınız ki zaten hali hazırda hazırlanmış olan, yapılmış olan kütüphaneler kod yazmanız için oldukça yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi include diye bir komutumuz var. Şimdi include komutu şunu demek istiyor. Bu kodun içerisine diyor, sonrasında yazacağımız şeyi dahil et. Yani bu kodun içerisine biz stdio.h dediğinizde include dahil et. Devamında benim devamımda yazdığınız şeyi dahil edeceğim anlamına geliyor. Stdio.h diye bir yazı var. Gördüğünüz gibi iki tane büyüktür küçüktür işaretinin içerisinde. Arkadaşlar kütüphaneyi dahil ediyor. Şimdi standart input output kütüphanesi genel anlamıyla bizim printf, int main gibi fonksiyonlarımızın çalıştırıldığı kütüphane. Bu şekilde özetlenebilir. Biz iki büyüktür küçüktür işaretinin, yani bu şekilde söyleyeceğim. Bunun ekstra bir isimlendirmesini tam olarak hatırlamıyorum açıkçası. İki büyüktür küçüktür işaretinin içerisine biz standart input output, arkadaşlar yazımı da şu şekilde. Bu arada şöyle bir ekstra şey söyleyeyim. İki tane yana yatık çizgi, sağ yatık çizgi, shift ve 7'yi kullanarak yazdığınızda yorum satırı olur arkadaşlar. Şimdi nereden geldiğini göstereyim. Standart input output. Şimdi standart input output arkadaşlar şunu demek istiyoruz. Standart girdi inputumuz, yani bir fonksiyonumuzun içerisine yazılan şey. Yani mesela printf'in içerisine yıldız vadisi yazdık ya biz. Bunun gibi. Output dediğimizde çıktısı, yani ekranda yazılan şeyi burada dahil ettiğimiz kısım. Şimdi iki tane yana yatık çizgi kullandığınız zaman bu devamında gelecek satırın devamında gelecek her şeyi burada ne yazarsanız yazın yorum satırı haline getirir. Yorum satırı makine tarafından okunmaz arkadaşlar. Yorum satırı sizin görebileceğiniz şeydir. Makine bu yorum satırını görmez. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Tabii bunu yeni bir satır eklediğiniz anda bu kaybolacaktır. Peki şunu soracaksınız muhtemelen. Biz mesela birden fazla satır içermek zorunda kalan mesela şu şekilde bir yazı yazdık. Şimdi şöyle yapalım.
Yıldız diyelim. Şu vadisini de alt atalım. Şimdi böyle bir durum karşısında şöyle mi yapmanız gerekiyor? Yani iki tane buraya atalım. Hadi iki tane buraya atalım. Hadi iki tane de buraya atalım. Bu şekilde değil arkadaşlar. Bunu yapmanın yolu şu. CTRL-Z, CTRL-Z, CTRL-Z yapalım. Tabii şu kısmı da şöyle bir silelim isterseniz. Görüntü açısından güzel gözüksün. Şimdi burada Shift 7'ye basıp yana yatık çizgi koyduktan sonra çarpı, bunu nasıl söyleyebilirim? Sanırım Shift ve pardon Alt GR ve sıfırlama oluyor. Yok, direkt şey oluyor. Sıfırın yanındakiyle de olur. Bizim buradaki numlock kısmının olduğu sayıların olduğu bölümle de yapabilirsiniz. Çarpı işareti arkadaşlar. Çarpma işleminin olduğu yer. Bunu kullanırsanız tabi böyle şöyle bir şey yazarsanız bunun devamında gelecek her şeyi yorum satırı haline getirir. Ama siz şunu da diyorsanız ya hocam ben işte burada bir bunu yorum satırı oluşturdum. Mesela int main diye fonksiyonumu açıyorum. Bakın arkadaşlar, bu fonksiyon da çalışmaz. Tabii bunun başlangıcı varsa bir bitişi de olmak zorunda. Bu bitişi de tam tersini yaparak arkadaşlar yıldız ve yana yatık çizgimizi kullanarak bu yorum satırı, bu yorum kısmını deaktif edebiliyorsunuz. Bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sistematiği bu şekilde ilerliyor. Yana yatık çizgi ve çarpı içerisinde ve tabii ki çarpı ve yana yatık çizginin burası açılış noktası, şurası açılış noktası, şurası da kapanış noktası. Yani bu şekilde söyleyebiliriz. Bu iki işaret içerisinde yer alan her şey yorum satırı olur. Bunu da söyleyelim. Tamam. Ya yorum satırlarını kullanmanız tavsiye edilir. Yorum satırlarını şu yüzden kullanmanız tavsiye ediliyor. Varsayalım siz büyük bir proje oluşturuyorsunuz veya büyük bir proje oluşturuyorsunuz. İlk önce bu örnekten gidelim. Oluşturmuş olduğunuz proje, tek başınıza bir proje oluşturmayacağınız için birden fazla insan tarafından görüntülenebilir olması lazım. Ve siz örnek veriyorum int main dediniz. Burada fonksiyonunuzu açtınız. Şuraya bir şeyler yazdınız. Şimdi siz burada ne yazdığınızı genelde şöyle bir işlem yapılıyor arkadaşlar. Diyor ki mesela bu blokta, kod bloğunda ne yazdık? İşte ekrana Yıldız Vadisi yazdırdım.
Yazdırdım olarak söylüyorsunuz ki en azından bir sonraki arkadaşınız bu kodu gördüğü zaman nerede ne olduğunu görebilecek ve bundan dolayı nerede ne arayacağını bileceği için zaman kaybı yaşatmamış olacaksınız ve kodunuzun anlaşılırlığı artacaktır arkadaşlar. Tamam, pardon. Şimdi tamam, buraları da söylemiş olduktan sonra gelelim bir sonraki kısmımıza. Int main dedik. Şimdi int main ne demek ve şu küme parantezi neden açılıyor? Arkadaşlar, int main, main bir fonksiyondur. Biz fonksiyonlarla çalıştırırız programımızı, yazılım dilimizi, yazılımımızı hatta öyle söyleyebilirim. Fonksiyonlar aracılığıyla çalıştırıyoruz. Int main fonksiyonu da şunu diyor. Bu diyor kod parçacığının çalıştırılacak kısmıdır. Bu int main içerisinde yazmış olduğunuz her şeyi bizim compiler'ımız makine diline çevirerek çalıştırır arkadaşlar. Siz int main dışına yazarsanız o zaman çalıştırmaz. Yani biz burada mesela ne dedim ben? Printf yazdırma fonksiyonudur arkadaşlar. Ekrana yazı yazdırmanızı sağlar. Burada mesela yıldız diyelim. Tamam mı? Noktalı virgülü koyacağız. Neden olduğunu da anlatacağım biraz sonra. Sonrasında hatta şöyle yapalım. Şurada da return 0 kullanmayayım ki en azından bak burada bitti dedin ve ondan dolayı çalışmadı olayı olmasın. Bakın burada printf diyorum. İşte burada da vadisi yazacağım. Noktalı virgülümü koydum ve F11'imi bastığım anda bakın gördüğünüz gibi hata veriyor. Expected constructor diye bir hata veriyor. Arkadaşlar diyor ki bakın sizin diyor tipiniz diyor before diyor bundan önce olması lazım diyor. Yani bunun içerisi bu yanlış diyor. Yanlış yere yazdınız diyor. Mesela bunu CTRL-X yapıp şuraya yaptığınız zaman ve şöyle bir çalıştır işlemini uyguladığınızda gördüğünüz gibi çalıştı. Bu şekilde söyleyebilirim. Tamam. Bunu da buradan söylemiş olalım. Kodumuzun içerisinde yer almak zorunda. Sonra bu noktalı virgül neden kullanılıyor? Noktalı virgül şu anlama geliyor arkadaşlar. Bir emir veriyorsanız ekrana yazı yazdır. İşte bu döngüyü çalıştır gibi, işte bu fonksiyonu çalıştır gibi bir emir veriyorsanız noktalı virgül kullanmak zorundasınız. Tabii bunu şu an anlamanız gerekmiyor. İlerleyen videolarda, ilerleyen konulara geldiğimizde daha net, daha anlaşılır aklınızda yer edecektir. Sadece emir cümlelerinde, emir komutlarının sonrasında noktalı virgül kullanıldığını bilmeniz yeterli arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Tabii şunu diyeceksiniz mesela örneğin benim sorgulamış olduğum şeyleri sizin de sorgulayacağınızı varsayarak ben bu videoları çekiyorum. Mesela diyeceksiniz ki hocam ben başka bir kütüphane dahil edemez miydim? Edebilirsiniz arkadaşlar. Yine include dersiniz.
Mesela neyi dahil edebilirsiniz? Standard library kısmını da dahil edebilirsiniz. Birçok kütüphane var arkadaşlar. Mesela şöyle söyleyelim. Include mesela math nokta h kullanınca zaten göreceksiniz. Birçok farklı kütüphane var. Siz burada bütün kütüphane, yani burada 50 tane kütüphane de dahil etseniz edebilirsiniz. Yani hiçbir sorununuz yok. Ama genelde temel fonksiyonları int main gibi, işte printf gibi, return gibi fonksiyonları çalıştırabilmek için sizin standart input output kütüphanenizin olması yeterli olacaktır. Bu videolukta bu şekilde söylemiş olalım. Ya umarım anlaşılır olmuştur şu ana kadar söylediğim şeyler. İlerleyen süreçte zaten ekstra ekstra şeyler yaparak sizin bu yazılım dilinde istediğiniz şeyi yazmanızı, istediğiniz şekilde bakın C programlama dili çok büyük bir dil. Yani en çok kullanılan diller arasında Java ile beraber en çok kullanılan dil, bunu söyleyebilirim. Ve burada bir işletim sisteminden bir masaüstü uygulamasına, bir oyuna her şeyi yazabilirsiniz. Bundan dolayı C dili çok önemli. Akabinde eğitimin akabinde devam edecek C++ kısmıyla beraber de şunu söyleyebilirim. Siz nesne tabanlı yazılım yazabileceksiniz. Object Oriented Programming olarak geçiyor. Tabii bunların da ne olduklarını tek tek videolar çekerek sizlere anlatacağım. Yani bu dil sizler için oldukça paha biçilemez derecede değerli bir dil. Bu dili bilerek çoğu şeyi yapabilirsiniz. Yani mobil uygulamadan tutun işletim sistemi yazabilirsiniz. Yani işin en ekstrem noktası zaten bu işletim sistemi. Windows'u yazabilirsiniz. Mesela HarmonyOS diye bir işletim sistemi daha geldi biliyorsunuz. Yine HarmonyOS dediğimiz işletim sistemini de C diliyle yazıyorlar. Yani C dili şu an piyasadaki her işi yapabileceğiniz dil. Hocam C dilini bilelim, her şeyi yapalım diyecekseniz de şöyle bir dezavantaj var. Tabii her dilin kolaylaştırdığı şeyler var arkadaşlar. Mesela C dilinde gördüğünüz gibi işletim sistemlerini falan rahat yazabilirsiniz ama tabii rahat dediğim de yani kolay şeyler değil işletim sistemi yazmak. Neyse. Ama mesela C Sharp'la görüntü işlemeli işlemleri veya bir oyun geliştirme işlemini veya nesne tabanlı Object Oriented Programming kısmında C++'ı kullandığınız zaman daha basit işler şekilde yapabileceksiniz. Her dilin basitleştirdiği, kolaylaştırdığı işler var. Siz de bunları bilerek o uygun dili kullanacaksınız. Ama C dili temel bir dildir. Bütün dilleri C dilini gerçekten düzgün bir şekilde öğrendikten sonra öğrenebilirsiniz. En basiti pointers, işaretçiler diye bir işaretleyiciler, işaretçiler diye bir bölüm var. Ve sadece C dilinde var arkadaşlar. Yani benim şu ana kadar gördüğüm diller arasında sadece C dilinde olduğunu biliyorum.
Mesela pointers kısmı oldukça zor bir kısım. Yani RAM'e direkt müdahale edebildiğiniz bir kısım. Onu da işleyeceğiz tekrar. Onu da söyleyeyim. Yani bu yüzden C dili paha biçilmez, güzel, mükemmel bir dil yani. Benim çok kullandığım bir dil. Birçok işlemde de ihtiyacımızı karşılıyor. Bu şekilde söyleyebilirim. Umarım anlaşılır olmuştur bu videoda söylediklerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.